En iyi anlar best moments. Komik falan mı yoksa gerçekten Plays'ler mi? Bence Plays'ler, ne diyorsun? Baksana, evet Plays'ler bu, Plays'ler.
Bak bakalım abi.
Arkadaşlar merhaba.
Ya senin tipine ben. Ne yapıyorsun oğlum?
Kanalıma hoş geldiniz. Sezer Zembil olaraktan hani çok Fragmovi'ye çektim. Fragmovi'ler normalde üç dakika olur ama ben on dakika yapıyordum. Bugün en iyi anıları çekmeye karar verdim. Çektim. Şu an videosunu paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Instagram linkim açıklamada olacaktır. Instagram'dan beni takip eder, bildirimleri açarak videolardan haberdar olabilirsiniz.
Kardeşim herkes de bir Instagram şey olmuş ya. Ben söyleyeyim mi videolarda hiç Instagram takip edin? Ya ya Sezer'i severim.
Monitör mü abi?
Terminator, Terminator, emülatör değil, Terminator. <laughs> Ne emülatörü? Adam ter... Bunu ben de yaparım da. <laughs> Bu bir...
Ben oradaki ben deyim abi.
Hayır ben yapıyorum zaten oğlum. M X kırk dokuzu benim kaç tane böyle plays'im var. Ama bunu mobilde yapıp bu şekilde yapan ama çok büyük saygım var abi. Bak bak. Ya evet iyiyim, yardımı var, nişan yardımı var, ebesi var, nikahı var. Alışınca mobil gerçekten çok daha güzel oluyor ama bana, ben oynamadığım için mobilden çok hoşuma gidiyor bu. Bak hop hop bir daha sağ hop bir daha sol.
Çok iyi abi ya.
Bak bir adam daha geldi, o da gitti. O kaç kişi var lan burada?
Ya yum yumrukla
Tamam. Easy one. Easy one. Easy easy. Hop yediremedi. A K'de mermi tutmayınca diğer mermileri tutmuyor Scarlet gibi. Oy. Ona da bir... Oo, o da gitti. Denemez herhalde onu.
Alacağım abi onu.
Bulacağız abi onları.
Al abi.
Bulacağız abi onları.
Hadi bakayım. Yürü lan.
Abi çok istediğim sandık ya. İstiyorum o sandığı. Oo, sağ solu çok güzel yapıyor ha. Aynen aynen. Oho.
O neydi lan öyle?
Sislere fısıldayan adam kardeşim. Emine de atmış. Aa, çok teşekkür ettim. Emmoş. Sağ ol. Oy. <laughs> Bu arada iyi tahmin ha. Bak bak. Mal etti lan adamları. O daha devam ediyor. O onda baydı. Oyuncu abi işte bak, dibindeki adamları bitirmiyor. Anladın mı? Bekliyor, diğerlerini harcıyor mermiyi. Mantıklı adam.
Vallahi alamadım.
Hop. Oy. İyi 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 iyi. Aman aman bak.
Dur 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 dur.
Çocuk emülatör değil Terminator anasını satayım.
Gel bakayım. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel gel.
Oynuyor oynuyor. O, o ne oğlum, o tip ne Allah aşkına. <laughs> Herhalde Cadılar Bayramı'na bir hazırlık yapıyordu arkadaşlar burada. Benim, benim öyle bir şey düşünüyorum. Dur bakayım.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Nereye sıkıyor lan o?
Oğlum pusun lan oraya. Hepiniz pusun. Gir oraya gir.
Abi adam daha var orada.
Kanka dedi seni. Kanka yankı yapıyor.
Sen, sen busun bak, fightlardaki sen busun Emir. Bak sen busun işte. Sen böylesin.
Abi ne alaka abi ya, taktiksel oynayış o.
Geçen gün sen o takım bitirdin ya, aynı bu şekilde oynayıp bitirdin. Vura vura. Böyle bir oyuncusun.
Gir. Kuş lan.
Öldü. Alana oğlum bir yere düşerek mi öleceksin? Çocuk her şeyi deniyor bu arada. Yani bu çok iyi bir
Biliyorum ben soldan.
Hayır hayır, soldan oyna, soldan.
özellik.
En soldan oyna.
Sürekli bir şey var. Bu can ölmez herhalde.
Ha, o duvarın oradan oyna. Duvarda kal. Sekizde aç, vurursun hepsini.
Bu candan sonra bir plate gelirse bayılırım.
Oha.
Oy, ar arkadaşı düşmüş bir de orada.
İlk burayı mı iki dakika? Arkadaşım da geldi.
Güzel bombalar. Herhalde onun hakkı birisi
Çok iyi.
Onu satayım.
kaldırmaya çalışıyor.
Onunu satayım.
Oy, onu da baydı.
Çok iyi. Son bir, son bir.
Bak. Ne yapacak çok merak ediyorum.
Gece gündüz dua edeceğim artık ben.
<laughs> Oğlum bu çocuğun spreyler şey vuruş değişik bir şey lan bu çocuğun vuruşları.
Sen baydın sen bunu.
Vallahi çok iyi oynuyor çocuk. Minik bir duvoz hissettim yani. <laughs> Oy. Oy. Emir aynı sen ha.
Aynen öyle abi.
<laughs> O mermi çok az. Diğer silah geri dönecek. Reload'a girdi. O ne yapıyor ya? O ne yapıyor? Deli etti kendini sıka sıka. Bir de drop shot var kesin burada. Var var, drop shot'ı var. Kesin bir drop shot. <laughs> Denedim. Denedi. Drop shot'ı bir denedi.
Sezer'in kanalı çalındıktan sonra bir tık kötü oldu ya. Yoksa bu çocuk güzel ilerliyordu. Ama gene böyle oynadığı sürece, böyle de durduğu sürece bu kişiliğiyle süper çocuk yani.
Al bunu, al bunu.
Çok fazla bir konuşup muhabbet etme şansım olmadı kendisiyle ama hissediyorsun ya güzel bir çocuk olduğunu.
Yürü lan, yürü lan, yürü, yürü.
Ohohohohoho. Çok iyi. Ama bunları izleyince ben oy, oy, oyuncu demiyorum kendime. Ya benim de var tabii ki böyle plays'lerim de ya bu ne arkadaş? Mobilden biraz sıkıntı. Kafes dövüşüne gelsin ama. Bunu da kafes dövüşüne davet ediyorum. Benim en sevdiğim müziklerden bir tanesi ha. Eskiden kullanırdım bunu LoL müziklerinde. LoL, LoL müziklerinde kullanırdım bu arada. Bilmiyorum Emir hatırlıyor mu?
Biliyorum biliyorum abi şarkıyı.
Bu daha kimse N C S'den haberi yoktu. Bak mükemmel müzik bu.
Helal sana.
Otların gözü yaşlı abi.
Aynen. Prefire'lar iyi çocuğum bu arada. Ya iyi deniyor. Adam çıksa daha da iyi oluyormuş da. Karşısındaki adam o beklediği hareketi yapmaması üzüyor beni. Lan! Uy. <laughs> Terminator anasını sa- Çocuk elinde bir iki yüz kırk dokuz alınca Terminator oluyor ha.
Hep birinci şahıstan oynamış abi ama.
Yakın fightlar öyle. Belki de bu F P P'dir. Bilmiyorum. First person olabilir.
Olabilir abi. Ama iyi yani.
Abi bu çocuk, bu çocuğa M iki yüz kırk dokuz vermeyin, çıldırıyor ama.
Baksana.
Baksana şuna. <laughs> Artık duvardan dilip adamları vuruyor. <laughs>
Öldü, öldü. Hemen öldü.
Abi ama adamın elindeki ikili silaha baksana. M K on dört otomatik, M iki yüz kırk dokuz diğer otomatik. Anasını satayım yani elli kişi ver ellisini de alır yani bu oynayışta.
Alır ha. Çekememezlik var ya. Vallahi.
Montaj videosunu izlemek daha iyi bir keyifliymiş.
Oğlum ne sen bak ne sen ne sen benim kanalım.
Spray. <laughs> Güzel. M dört ile dört X sprey biraz sıkıntıdır ha. üç ile altı daha kolaydır yani. dördü güzel oturtuyor çocuk. Ha bir düşünün. üç ile mi daha altı mı dört mü daha iyi kullandığınızı bir hatırlayın oynayışlarını, dört daha zordur. dört Scarelle mesela daha iyi oluyor.
Hmm. Sanhokçu değil mi bu çocuk? Erançı'da da gayet güzel oynuyormuş bu arada. Bir ara trend şeydi ya P U B G Mobile'de Sanhok'tan herkes Sanhok oynuyordu. Ben ilk girdiğim zaman YouTube'a.
Bootcamp abi.
Aynen. Direkt çünkü otuz kırk kişi atlıyor. Artık öyle değil ama max on on beş. Elin Amerika Çinlisi bile rank kasıyor anasını satayım.
Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bu tarz yayınlarıma da aşırı için abone ol butonu.
Güzel güzel. Nonolive'da yayın yapıyor bir de bizim bu çocuk. Güzel güzel, beğendim. Seviyorsun bu hayatı bir tık. Sezer. Sezer. Sezer'le karıştırdım. İyi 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 iyi.